Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yeni dönemde nasıl bir eğitim olacak, nasıl bir yazı yazma stilimiz, taslağımız olacak onlardan bahsedeceğim. Şimdi şu anda gördüğünüz sayfa zaten herkesin bildiği WordPress'te yeni yazı ekle dediğimizde önümüzde gelen kısım. Bununla alakalı yeni başlayan arkadaşlarımız varsa da biraz eğitim niteliğinde olsun, kısa kısa hemen anlatayım. Arkadaşlar ilk girdiğimizde buraya başlığımızı yazıyoruz. Başlığımızı zaten ilerleyen zamanlarda tek tek belirleyeceğiz. Buraya onu yazdıktan sonra sağ taraftan kategori kısmına giriş yapıyorsunuz. Burada yine kategorimizi bu sefer sadece gezilecek yerler değil, antik kentler, dini yapılar, faydalı bilgiler, gezi rehberi tavsiyeler, işte gezilecek yerler, kamp yerleri, buradaki istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonrasında artık kendinize belli bir kategori belirleyip orada devam edebilirsiniz. Tabii ki isteyen tüm yazarlarımız her bölgede, her kategori içerisinde yazı yazabilir. Bu kendi isteğine kalmış. Bunu da belirledikten sonra hemen öne çıkan görselimizi belirliyoruz. Artık herkes öne çıkan görsele nasıl yükleneceği hakkında bilgi sahibi. Diğer eğitim videomuzu izlerseniz de orada da zaten bununla ilgili bilgiler mevcuttur. Sonrasında aşağı tarafta odak anahtar kelimemiz var. Bunların çalışmalarını başlangıçta ben kendim yapacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizlere de bununla ilgili eğitimler, bilgiler vermeye çalışacağım. Sizin yapmanız gereken başlığınızı yazıp kategorinizi seçip öne çıkan görselinizi yükledikten sonra Edit with Elementor demek olacaktır. Burası yüklenirken ben sizlere hemen şuradan kategorilerimizin detaylarından yine bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar eskiden şehir bazındaki olan yerlerimizden sürekli yazıyorduk. Şu anda 10 tane yerimiz kaldı. Büyük ihtimalle bu ayın sonuna kadar da tamamı bitecektir. Sonrasında şehir bazında yazılarımız tamamen sonlanacak. Ve bununla ilgili daha farklı yerlere gideceğiz. Mesela gezi rehberi tavsiyeler kısmı. Burada yine bütün şehirlerimiz mevcut. Burada sadece şehirlere bağlı kalmayın tabii ki. Gittiğiniz herhangi bir yer, herhangi bir bölge, nokta ne varsa bununla ilgili tüm yazılarınızı burada kendiniz paylaşabilirsiniz. Kısa bir taslak yüklemesi olacak yine. Yani yazınızın bir giriş kısmını yükleyeceksiniz. Bununla ilgili hemen şurada onun örneğini göstereyim. Page dediğinizde zaten burada ana sayfada örnek taslaklar gelecek. Kendi taslaklarımızdan gezilecek yerler, şehir bazında gezi rehberi tavsiyeler. Buna insert dediğiniz zaman arkadaşlar direkt taslağı yazınıza yüklemiş oluyorsunuz. Burada da mesela İstanbul'la ilgili bir örneğimiz var. Şöyle isterseniz inceleyelim bunu. Burada gerekli yerleri değiştireceksiniz. Şuralar yine değişecek. Haritamız yine mevcut. Bir fotoğraf galerisi olacak. Buraya 5-6 tane yüklemenizde fayda var. Buraya zaten Kısa bir bilgilendirme yazısı yine yazdım. Yukarıya 4 tane fotoğraf yükledikten sonra istediğiniz kadar fotoğraf, görsel, YouTube videosu vesaire şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu alan tamamen size ait. Atıyorum ben buraya işte arkadaşlar ben size bugün Kapadokya'ya gittim. İşte Kapadokya gezi rehberi olarak bununla ilgili bilgiler aktaracağım sizlere diye istediğiniz şekilde bilgi verebilirsiniz. Bunu yazarken işte ben şuradaki kafeye gittim, burası çok güzeldi, giderken şunu yapmanızda fayda var. Ama uzun uzadıya şu sağda gördüğünüz gibi bir yazıdan ziyade mesela şu yazınızı Ctrl Z diyelim. Şurada gördüğünüz paragrafı mesela maddelendirirseniz şurada birazcık daha dikkat çekecektir. Burada hemen yazının rengiyle istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Dikkat çekmeniz gereken şeyler burada olabilir. Atıyorum bir kafeye gittiniz, menü var. İşte buraya arkadaşlar gittiğinizde şu menüyü tercih edebilirsiniz. Veya bölgede ben gittiğimde arkadaşlar şu kadar toplamda para harcadım tarzında. Kendi fikirlerinizi şu gördüğünüz metin içerisinde tamamen gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda yapmanız gereken şey sadece işte İstanbul'a ben de gittim. Bu tabi zamanla güncellenecek, yine değişecektir. Yüklediğinizde gerekli yerleri değiştireceksiniz. Önemli olan burada bir konumunun olması, sonrasında fotoğraf galerisinin olması, varsa YouTube videosu falan burada tabi tekrar güncelleme alacaktır. Sonrasında buradaki yazı kısmını istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi şuraya dönüyorum. Gezi rehberi. Yani siz rehber gibi anlatacaksınız. Gittiğiniz yerdeki deneyimlerinizden bahsedeceksiniz. Birincisi bu. Burayı kapatıyorum hemen. İkincisi dini yerlerle alakalı arkadaşlar. Buraya yine biz bütün dini yerlerle ilgili yazılanları buraya yükleyeceğiz. Yani burada şöyle bir şey olmayacak. Listeden seçeyim demeyeceksiniz. Kendiniz atıyorum ne yapacaksınız? Ben Ayasofya'yı yazmak istiyorum veya Sultanahmet Camii hakkında bilgi vermek istiyorum dediğiniz takdirde ben hemen buraya linkini atacağım. Yani Ayasofya Camii altına atıyorum Sultanahmet. Bunun bilgisini yazdığımda yani her giren yazarımız buraya girdiğinde ha Ayasofya yazılmış diyecek. Sultanahmet yazılmış diyecek. Listeye yazdığınız veya yazacağınız yerleri, noktaları bana bildireceksiniz arkadaşlar. Sonrasında da zaten direkt yazınıza başlayacaksınız. Peki dini yerlerle ilgili nasıl bir taslak bizi bekliyor? Hemen onu göstereyim sizlere. Burada hemen kategori dini yapılar. Bunu insert ettiğiniz zaman arkadaşlar her kategorinin kendine özgü farklı tarzda eklentileri olacaktır. Yani bileşenler olacaktır. Ayasofya Camii hakkında bilgiler. İstanbul'da gezmeyi mi düşünüyorsunuz? İstanbul'da gezilecek yerler içerisinde Ayasofya Camii eklemeyi unutmayın. Buralara kendiniz yine modifiyeler yapabilirsiniz. Yani ufak tefek birkaç bilgiler yazabilirsiniz. Mesela ben buraya İstanbul gezisi için tavsiyeler demişim. Çünkü Ayasofya İstanbul gezisi içerisindedir. Ben aynı zamanda buradaki yazıya link ataması da yapacağım. İstanbul gezisi, İstanbul Gezi Rehberi yazan arkadaşımız kimse veya sitemizde şehir bazında yazılı için buraya da yönlendirme yapacağım.
Buraya bir giriş ücreti arkadaşlar. Zaten bu kategori için konuşuyorum. Dini yapılarla alakalı. Türkiye'de bulunan ve ibadeti açık olan tüm camilerimize giriş ücreti bulunmamaktadır. Tüm camilerin giriş ücreti ücretsizdir. Hani bu yazı zaten sabit. Cami ziyaret kurallarımız var. Bunlar sabit. Fotoğraf, yine buraya bölgeden fotoğraflar yükleyebilirsiniz. Sonrasında hakkında bilgiler. Bu kategorilerde artık kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kopyala yapıştır yapmıyorsunuz. Kendiniz yazılarınızı, hakkında bilgiler yorumluyorsunuz. Çok uzun uzun da uzadıya olmasına da gerek yok. Yani burada bir gerekli bilgiyi verdiğinizden eminseniz devam edin, geçin gitsin. Caminin şimdi bir hakkında bilgisi vardır. Kısadır. Mimari yapısı birazcık daha farklıdır. Çevresinde gezilecek yerler. Mesela Ayasofya Camii'ni yazıyorsunuz. Çevresinde neresi var? Yerebatan sarnıcı var. Hemen buraya tıklayıp şuraya bir Yerebatan sarnıcı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu okuyan kişi için ha buraya gittiğimde çevresinde bu da varmış diyebileceği bir şeydir. Burayı da yazdıktan sonra Google haritalardan nasıl ulaşacağı bilgisini veriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya mesela tıkladınız. Şuradan edit dediğiniz zaman da Ayasofya Camii bakın şu anda görünüyor zaten. Kontrol tuşuna basılı tutup şöyle yakınlaşıp uzaklaşıyorum. Çevresinde nerelerin gezileceğini de zaten buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Sultanahmet Camii, Ayasofya, buraları yazabilirsiniz. Kendi tavsiyelerinizi de ufak buraya ekleyebilirsiniz. Önemli bir durum var burada. Nedir bu? Tavsiyeniz yoksa şuna sağ tıklayıp arkadaşlar delete diyorsunuz. Silebilirsiniz. Yani yorumunuz yoksa veya yorum yapmaya uygun bir yer değilse burayı direkt sildiniz. Google haritalardan da ulaşım hatlarına yakınlık. Mesela Ayasofya'ya nasıl gidilebilir? Buraya şunu yazabilirsiniz. İşte değerli okurlarımız veya ziyaretçilerimiz artık veya arkadaşlar veya nasıl hitap ederseniz. Ayasofya'ya ulaşım oldukça basittir. İşte Eminönü tarafından istediğiniz şekilde yürüyerek gidebilirsiniz. Veya bölgede tramvay var mı yok mu? Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kontrole basılı tuttuğunuzda burayı yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Mesela birazcık da kendinizi geliştireceksiniz. Şurada ne var? Sultanahmet diyor. Burası tramvay hattının bir güzergahı arkadaşlar. Tramvayla gidebilirsiniz, otobüsle veya Ayasofya'ya nasıl gidilir diye Google'a yazdığınız zaman da çıkanları da kısa kısa buraya yazmanızda fayda olacaktır. Adres konumunu zaten nasıl yüklendiğini biliyorsunuz. Şuraya Ayasofya yazdığınız zaman çıkan konumunun bilgisini yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şurayı Ctrl C ediyorsunuz. Adres bilgisi düzeltiyorum. Hemen şurada adres bilgisini şuradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir alabilirsem panoya kopyalandı. Şuradan Ctrl V diyorum. Burada tabi şurayı silebilirsiniz mesela. Bununla ilgili yazı güzelleştirme kesin mevcut. Şunu kesinlikle ve kesinlikle siliyorsunuz. Başka siteden kopyala yapıştır yapmayalım olan yerleri sileceksiniz. Burası tam bir şekilde çıkacaktır.
Konum yine buraya ben bir eklemesi yaparım ama yukarıya ekledim diye hatırlıyorum ben. Sanırım onu eklememişim. Bir tane de konum butonu buraya koyarız arkadaşlar. Yukarıya nasıl ulaşılacağını yazdığınız zaman Google haritalar yol tarifi tamamen bitmiş oluyor. Yukarıdaki listeyi de doldurdunuz. Çevresinde gezilecek yerleri. İlla 10 tane olmasına gerek yok. 1-2 tane de varsa bu sizin için yeterli olacaktır. Yazın, sonrasında şu aşağı tarafta görünen tüm yerleri siliyorsunuz arkadaşlar. Sadece burada liste oluyor. Birazcık daha güzellik yapayım diyorsanız şuraya tıkladığında bağlantı ekle butonundan buraya bir Google Maps tarzı bir şey yükleyebilirsiniz. Mesela ben Yerebatan Sarnıcı'na Ayasofya'nın konumunu yükledim. Tıkladığı zaman direkt konum alacaktır oradan. Bununla ilgili güzelleştirmeler yapabilirsiniz. Mimarisini, hakkında bilgilerini, şu iki yeri kendiniz yorumladıktan sonra yorumlamadan ziyade başka sitelerden kopyala yapıştır yapmayacak şekilde istediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazımız bundan sonrasında dini yerler için bitmiş oluyor. Zaten tek bir tane yerden bahsedeceğiz. Ayasofya Camii. Bunun aynısını Sultanahmet için de kullanabilirsiniz. Veya bölgedeki farklı yerler için Selimiye, Süleymaniye, Türkiye'nin dört bir yanındaki dini yapılar hakkındaki yerleri buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar diyorum ve burayı da kapatıyorum. Sonrasında kayak merkezleri var arkadaşlar. Buraya Türkiye'deki kayak merkezlerinin listesini ben atacağım. Zaten çok fazla yok. Bununla ilgili de yine aynı şekilde kayak merkezlerini insert dediğiniz zaman her birinin gezilecek yerlerin bilgileri birbirinden farklı oluyor. Mesela burada kayak merkezi ile alakalı Kayseri'deki Erciyes'i ben örnek çıkarttım. Erciyes Kayak Merkezi'ni tanıyalım. Siz burada atıyorum Uludağ Kayak Merkezi'ni tanıyalım da yazabilirsiniz. Giriş ücretleri, ziyaret saatleri 2020. Bunlar zamanla güncellenecek tabii. Otopark ücreti, skipass ücretleri, ziyaret saatleri, kapalı günleri, şehir merkezine uzaklığını yazdıktan sonra fotoğraf ekliyoruz. 2-3 tane yeterli. Hakkında bilgiler. Buraya genelde arkadaşlar Erciyes nedir, nasıldır? Kısa bir bilgi vereceksiniz. Çok detaya gerek yok. Yazılar SEO çalışması analizinden geçiyor. Kesinlikle kopyala yapıştır yapmıyorsunuz. Bunu sürekli üstünde duruyorum arkadaşlar. Çevresinde bulunan mekanik liftler, yani bizim develi kapı, Hisarcık kapı tarzında. Bunu zaten kendi sitesine de girdiğiniz zaman net bir şekilde çıkacaktır. Oradan direkt buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Diğer önemli bilgiler, restoran mevcut, kafe mevcut, işte market vesaire, web sitesini ben buraya yazmışım. Şu alttaki yazıyı siliyorsunuz. Yani şurası kesinlikle olmamalı. Şunu kopya dediğim zaman ara bellekliyor. Hemen orayı siliyor, görüyorsunuz. Google haritalardaki diğer yaptığımız şeyin aynısını yapıyorsunuz. Öneri tavsiye yazıyorsunuz. Burası da bitiyor arkadaşlar. Yani yazınıza baktığınızda baştan sona okuduğunuz zaman nasıl göründüğü sizin için önemli. Hemen şuradan preview seçeneğine tıkladığınız zaman da sizlere bir ön izleme verecektir. Bir bakın buradan da nasıl oluyor, nasıl görünüyor. Yani siz dışarıdan bir okur olarak bunu okuduğunuzda daha neyi merak edersiniz? Bununla ilgili iyileştirmeler de yapabiliriz. Bakın Erciyes Kayak Merkezi, giriş ücretleri, ne zaman açık kapalı, fotoğraf galerisini yüklemişiz. Hakkında bilgi, burayı şöyle bir 2-3 paragraf tutabilirsek güzel olur. Mekanik liftleri yazdık arkadaşlar. Diğer hakkında bilgiler, haritadan adam yol tarifi de aldı. Mesela buraya siz otel bilgisini falan şurada belki fazla arttırabilirsiniz. Çünkü burada görüyorsunuz fazlasıyla var.
Öneri, tavsiye sonrasında bitiyor arkadaşlar. Şurayı da hemen siliyorum. Erciyes Kayak Merkezi, Kayak Merkezi bölümü de bitti. Milli parklarımız yine aynı şekilde Türkiye'de çok fazla milli park var arkadaşlar. Bunun da bilgisini size aktarayım. Milli parkları da insert ettikten sonra oranın da kendine has bir şablon olacaktır. Diğer yaptığınız sizin Türkiye'de gezilecek yerlerle ilgili şehir bazında yazdığınız yazılardansa bunlar artık onların içine giriyoruz arkadaşlar. Mesela hemen kısa bir bilgi aktarayım bundan önce. Siz mesela ben nereliyim? Amasyalıyım ben. Amasya'da nereler var? Kralkaya mezarları var, işte ırmak geçiyor. Irmak neye girer? Milli parklara mı girer veya ırmağa mı girer? Bunu istişaresi yapılır. Baktınız ki hiçbir şeye kılıf uyduramıyorsunuz. Türkiye'de gezilecek yerler arkadaşlar. Diğer konu başlıkları içerisinde. Mesela buraya ben turistik Doğu Ekspresi'ni yazmışım. Yazıldı demişim. Bu yazımız şu anda yazılmadı. Yazacak olan arkadaşımız vardı. Başlayamadı sınav döneminden dolayı. Hemen buraya atıyorum ırmaklar hakkında bir bilgi verilebilir. Tabi bu bahsettiğim konu şuradaki konu başlıklarının hiçbirinin içerisinde yoksa sahil ve plaja belki girebilir. Müze alanı değil zaten oralar. Hani tartışılır, yazıyı yazabilirsiniz. Kralkaya mezarları kesinlikle müze öğren yeri demek. Direkt şuraya ben mesela Amasya Kralkaya mezarları diyebilirim ki buraya zaten bazı yazılmış olanları ben ekledim. Müze bölümünün yazımı çok daha farklı olacaktır. Onun size bilgisini ayrıyetten bir videoda çekeceğim. Müze bilgilerimizin net olması gerekiyor. Bu yüzden dolayı biz onu direkt devletimizin müze sayfasından alıntı yapıyoruz ve daha çok oraya yönlendirme sağlıyoruz ki net bilgiler alınsın diye. Bunun haricinde hemen denememizde milli parklara dönüş yapayım ben. Mesela Yedigöller Milli Parkı hakkında bilgiler. Bolu'dan gezilecek yerler içinde zaten. Yedigöller Milli Parkı'nı daha detaylı inceleyelim. Buraya yine aynı şekilde değiştirerek yazıyorsunuz. Giriş ücreti, otopark vesaire. Bunları yazdınız. Fotoğraf galerisine yüklediniz. Parkın içinde yer alan yerler listesi. Bu eğer yoksa silebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben biliyorum mesela birincisi Sazlıgöl, Nazlıgöl, işte Uzungöl. Bunun gibi birkaç tane bölümü var. Buraları kendiniz dolduruyorsunuz. Her seferinde de şu alttaki yazıları silmeyi unutmayın. Hakkında bilgiler nasıl oluşmuştur, nedir Yedigöller, bunun gibi bilgiler. Yine önemli bilgiler işte restoran, kafe, kamp alanı, bungalov varsa yazıyorsunuz. Çevresinde gezilecek yer mesela burası için çevresinde hiçbir gezilecek bir yer yok. Burayı tamamen silebilirsiniz arkadaşlar. Ben biliyorum. Siz de Google haritadan bakıp veya Google'a yazıp gördüğünüz şeyleri çıkartabilirsiniz. En kötü ihtimalle şuradaki yerden bakmanız vardır. Mesela burada Gülen Kayalar, Yedigöller Şelalesi var. Bunlar belki yazılabilir. Ama hani yol üstünde olduğu için yazılması daha iyi olacaktır. Ama çevresinde uzaksa hiç yazmaya gerek yok. Kendinizi de yormayın. Şuraya adresleri bir güncellemesini yapacağım. Altına konum bilgisini yüklemem gerekiyor arkadaşlar. Konum alın diye. Onun bir güncellemesini yapacağım. Yine öneri tavsiyeleri kendiniz yazıyorsunuz. Yani o kadar zor bir durum değil. Diğer şehir bazındakilere göre birazcık daha kolay olacaktır ki siz şu an o bölgeler için yazı yazdığınızdan buraları çok rahat geçeceksiniz.
Sonrasında sahil, plaj, antik kent. Mesela burada benim size göstermediğim ne vardı? Müzeler kısmı. Mesela müzeleri çok daha farklı bir kategorizeye ben koydum. Çünkü şehir bazında yazdık. Adana'da gezilecek müzeler dedim ben. Bir Adana Etnografya ve Arkeoloji Müzesi dedim. Bir tane büyük fotoğraf, altına slider ekledim. Kısa bir bilgi verdim. Bunların tamamını müzegov.tr'den aldım arkadaşlar bu bilgileri. Altına haritası. Sonra ikinci yer Adana Kuruköprü Anıt Müzesi. Aynı şekilde şunları yine bir güncelleme yaparız. Belki buraya slider ekleriz. 2-3 tane fotoğraf geçişli olur. Şunu kaldırırız mesela. Onun haricinde altta yine şu bilgilerimiz var. Konumu var. Üçüncü yerimize geçtik. Toplamda ne kadar var burada? 4, 5, 6 yok. 5 tane yazdıktan sonra ben hemen en altına yazdım. Belirtilen müze ve ören yerleri resmi yerlerden alınmıştır dedim ve konuyu kapattım. Burada şehir bazında yazıyoruz. Bunun haricinde benim şimdi buraya ekleyeceğim bazı şeyler var. Bunlar nedir? Sanırsam antik kentleri sanırım göstermedim. Sahil plajları ekleyeceğim buraya. Bir de sizin şu kategoriler haricinde olmalı dediğiniz bir yer varsa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesaj atın bize. Bilgi sistemimizde zaten ayın 20'sinde güncelleyeceğim. Bütün bu videolarımız falan yüklenmiş zaten olacak buraya. Onunla ilgili duyurularımızı güncel olarak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Zaten şu bilgiler artık hepinizde mevcut. Yani az çok biliyorsunuz burayı arkadaşlar. Sonrasında eğitim bölümünde yine videolu anlatım vesaire anlatım. Bunun alt tarafına şu anda izlediğiniz videoyu yerleştiririm ben büyük ihtimalle. Kategori kısmımızda kim nerede ne yazdı bunlar mevcuttur. Yine ziyaretler vesaireler önemli. Burayı sürekli güncel tutmanız gerek. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda altta WhatsApp butonumuz da mevcuttur. Sizlerden ricam arkadaşlar, bilgi sistemimiz bizim için önemli. Şimdi siz herhangi bir yazı yazmayı düşünüyorsunuz. İlk yapacağınız şey bizim gezilecekbiryer.com'a giriş yapmakta olacaktır arkadaşlar. Gezilecekbiryer.com. İlk buraya giriş yaptığınızda nereye yazmak istiyorsanız en altta bizim şu bilgi sistemimize kesinlikle ve kesinlikle bir giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası önemli. Hangi alan adında yazacaksın? Mesela oturduğun evden pay biç veya gittiğin yerden pay biç. Çevrende bir cami gördün, onu yazmak istiyorsun, araştırdın. Hemen buradan eğitim bölümüne geliyorsun. Ne arası abi? Dini yerler. Yazılmış mı? Yok, yazılmamış. Hemen WhatsApp'a tıkladığın anda bize direkt şey gelecektir. Mesaj bölümü zaten geliyor veya telefonundan giriyorsun. Ben hemen işte şu camiyi ben yazıyorum dediğin anda ben direkt oraya bilgisini yüklüyorum. Yani mesela ne göstereyim? Gezi rehberi tavsiyeler. Mesela burada kendi gezdiğiniz yerlerle alakalı Konya'yı mesela bir arkadaşımız yazdı. Onun haricinde yazılacak şehirler yine mevcut. Şehir bazında tutmayın bunu. Kapadokya burada yok mesela. Pamukkale burada yok. Yani ben şimdi bu listeyi zaten güncelleyeceğim. Yazılmış olanlar en tepede çıkacak. Sen listeye bakılacaksın. Listede yoksa yazabilirsin olarak devam edeceğiz.
Bununla ilgili de dediğim gibi şu an tek yazılan yer Konya. Kendi fikrini belirtmek istiyorsan, bir nevi kendi çöplüğünde at koşturmak istiyorsan, hani ben işte tasarım, taslak maslak istemiyorum, ben kendim yazayım diyorsan gezi rehberi bilgi vereceksin fazlasıyla. Oteldir, şudur, çevresinde ne yersin, ne içersin, maddi bölümde ne harcadım falan. Hepsini buradan anlatıyorsun arkadaşlar. Yazılı anlatım zaten biliyorsunuz. Fotoğraflı bir şekilde nereden nasıl yükleyeceğinizin hepsi var. Taslakları sadece değiştirdik. Bu yüzden videonun da fazla uzun sürmesini istemiyorum. Kısa keseceğim. Belki de sıkılırsınız bile bunu izlerken. Ama dediğim gibi taslak yüklemelerimiz bu şekilde. Ayın 20'sinden itibaren de, ki videoyu erken yükleyeceğim ben. 20'sinden itibaren de arkadaşlar istediğiniz bölümde yazı yazmaya başlayabilirsiniz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.